Arkadaşlar, bugün sizinle yeni yüklediğimiz bir oyun test edeceğiz.
Arkadaşlar.
Bir dakika, bir şey de
Evet. Arkadaşlar ben bunu sadece bir kere oynadım ve bir daha oynamadım. Yani biri yani.
oynadığı yerde, oynadığı yerde birinci yer, orada da savaşma yerine geçemedi.
Burada gösteriyor, böyle bilgileri falan gösteriyor. Ben hepsini okudum zaten, gerek yok. Şimdi start diyelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi benim ben de yanındayım ama benim benim oyun da yükleniyor da bir türlü yüklenmedi bu. Bayağı bu oyun güzel olduğu için yani bayağı bir yer kaplıyor.
Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Cidden güzel.
Ay baştan başlayacaktık hani.
Ay unuttum. Neyse boş verin. Şimdi arkadaşlar ben buyum. Kalın Kayana.
Şöyle Roblox'taki gibi yapamıyoruz. Aa çok güzel oldu. Ve her şey onun için yoktu.
Dı.
Artık sadece kendisi vardı.
Neyse burada chat falan var. Ben bunların hepsini okudum zaten. Gerek yok yani o kadar.
Savaşma kısmını geçti aslında.
Ee, dur okuyorum. Arkadaşlar şimdi
Ariana Detector Master you shall press on that your desk but on inside that broken picture of junk.
Primal
Aslında hiçbir şey o bilmiyorum yani İngilizcesinin bu kelimeyle bilmiyorum da. There hasn't been ever.
Evil of Evil Ultra. Şey galiba bu oyun savaş oyunu.
Şeytanla falan konuşacakmış.
Evet. Dur arkadaşlar ben hiç yapmayayım. Direkt ben oynayacağım çünkü.
Bir şey diyeceğim. Haritayı açsana, ben de geleyim.
Savaş olacak arkadaşlar. Ben normalde savaştım bir kere. Ama bir tane daha savaş olacak.
Şurada mı savaşacağım? Şu dağda.
Yok.
Dağa ne zaman gidiyoruz?
Yok, City'ye gideceğiz ilk önce, City.
Dağa ne zaman gidiyoruz?
Şimdi şeyden bahsediyorlar. Bu altın kılıçtan bahsediyorlar özelliklerinden. Çok önemli bir kılıçmış.
Ha böyle kılıcı almalıyız falan filan mı?
Aynen öyle.
Aynen filmlerdeki gibi arkadaşlar.
Bak bu benim. <laughs> Kırıyor ama. Neyse. Bazı yaşlarımız aynen.
Bu da yaşlı dedemiz. Onun konuşma efektleri çok.
Arkadaşlar erkek de bulabiliyoruz isterseniz. Erkek de olabilirsiniz. Birlikte oynayabiliriz. Yani siz oynarken keyif alacağınızdan emin olabilirsiniz.
Bir şey diyeceğim. Karakter adı koyabiliyor muyuz?
Oynadığını söyleyeyim. O yazın, A yazın, T yazın, bir de H yazın. Böyle çıkıyor.
Çıkıyor. En üstte çıkacak.
En üstte değil, böyle mavi bir kıyafet çık. Böyle mavi bir kafa çıkacak. dokuz yaş üstü. Onu siz de yükleyebilirsiniz.
Biz kaç yaşındayız? dokuz yaşındayız.
Aynen dokuz yaşındayız, o yüzden oynayabiliyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Böyle.
Ne yapıyorsun? Şimdi gidelim tatlı yiyelim.
Şimdi şey, City'ye gideceğiz. Evet. Bak şimdi gidecekler. Okey.
Ya giderken bir man.
Bakın oyunun adı buydu ya. Durun göstereyim. Neyse.
Orada dondururum size oyunu.
Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir siteye gideceğiz.
Oha çok büyük.
İsterseniz e, kalem rengini değiştirebilirim. Şöyle sarı var. <laughs> Neyse.
<laughs>
E, e, böyle gidebiliyoruz.
Sana çok iyi bir haber söyleyeyim mi?
Bakın arkadaşlar oyunumuz böyle. Konuşuyoruz.
Sana çok iyi bir haber söyleyeyim mi?
Ne?
Oyunum yüklenmek üzere.
Uhu.
Bak. Bak.
Peki.
Baksana.
Oha arkadaşlar bu oyun çok güzel.
Ya ama onlar nasıl buluşacağız? Dur.
Bu şey göz göz şeyi yani etraftaki yere gidebileceğimiz şeyleri falan gösteriyor. Nereye gideceğiz falan onlar.
Dur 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 dur. Bir yere götürmek istiyorum.
Dur dur dur. Şey kazanıyorum. Para şey yerleri kazanıyorum.
Dur seni bir yere götüreceğim ya.
Çok çıkarmayacağım ben kendim için. Oha. Ay dokuz yüz X P'den gidiyormuşuz ama benim dokuz yüz X P'm yok ya. dokuz yüz. Neyse hadi çıktım. Ee, burada oynayabiliyorsunuz böyle. Oynam bence oynamak için gayet güzel bir oyun. Savaş oyunu daha doğrusu. Birazcık savaşa benziyor. Birazcık mini minnacık savaş var. Birazcık. Evet arkadaşlar.
Yüklendi.
Evet yüklenmiş. Arkadaşlar oyun galiba bir anime oyunu.
Şimdi
Evet.
bir şeye bakabilir miyim?
Tamam.
Allah aşkına bir şey görmek istiyorum. Şu göze tekrar girebiliyor muyuz? Ha?
Evet. Sana bildirim göndermek için izin verdi. Dedi ki bildirim. Arkadaşlar bildirim gönderebiliyorsun. Gönderebilir bu oyun.
Peki şu kapılar açılıyor mu?
Yok açılmıyor.
Bunlar boss kapısı mı? Ha, bunlar sonra açılacak bak.
Arkadaşlar bu kapıyı açmak neredeyse imkansız. O yüzden hiçbir kapıya giremiyoruz. Ver bir.
Ama açık her yere gidebiliyoruz.
Aynen açık her yere gidebiliyoruz. Bir saniye. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi ben...
Bekle bekle. Gözün yanında bekle. Gözün yanında. Ya da şu en uzun yerde bekle. Ben seni bulurum.
Hayır hayır. Bu oyunda bulmak yok ki.
Nasıl ya?
Bu oyun online oynanamıyor. <laughs> Bilmiyorum.
Niye? Hani online'da?
<laughs>
Ha, buralar sonra açılacak.
Evet, bunlar sonra açılacak dokuz yüz X P'ye savunuyor. Böyle bir ateşimiz var. Hem de hiç bitmeyen böyle bir ateş. Çok güzel. Ben yağmur kızıyım. <laughs> Neyse bakalım ne, ne görevimiz var bu sefer.
İsim değiştirebiliyor muyuz?
İstediğiniz zaman karakterinizi değiştirebiliyorsunuz. Onu göstereyim size. Arkadaşlar sırf oyunu göstermeyeyim. Karakterinizi değiştirebildiğinizi de göstereyim. Şöyle yüklenecek biraz. Ha çok komik. Neyse. Start diyecek yok şimdi değil. Şimdi start. Bakın arkadaşlar yeni karakter yapabiliyorsunuz. Onu da size göstereceğim. Benim üç karakterim var. Bir bu var. Bir de bu var. Bir de şöyle bir karakter var.
Artı.
Artı da yapabiliyorsunuz. Let's go diyeyim.
İstediğiniz kadar yapabiliyor muyum?
Yaklaşık beş altı tane yapabiliyorsunuz. Böyle karakter var. Ben bunu yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir karakterimiz varmış. Evet.
Bu olsun mu yeni karakter?
Yeni karakteri bunu yapabiliyorsunuz. Bu buz galiba. Bunun gücü erkek olunca nasıl oluyor bakayım.
Arkadaşlar çok ses vardı, o yüzden ben de kapattım. Neyse.
Kız daha güzel.
Aynen. Şimdi karakteri yapabiliyoruz.
Hayır bu kalsın.
Hayır hayır. Bu karakter de senin yüzünü değiştirebiliriz.
Değiştirme.
Şöyle bir gözlü var.
Bence normal bir kulak olsun. Normal bir kulak.
Tamam.
Normal bir kulak.
Şu daha güzel, şu daha güzel.
İyi.
Hayır, hayır. Saçını değiştirecektim daha. Saçını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Aa, bu çok güzelmiş. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz.
Bu kalsın ya. Hayır. Şu.
Aa durun. Şu çok güzel. Ay şu bak. Şu bak. Şu çok güzelmiş. People.
Defne. Ay Star. Burada ne yapacağım? Bak. Baksana bir. Şöyle bir şeye bastım. Ne yapacağım?
Geldi.
Şuna bastım.
Ha, şey onu yaparsan en baştan başlatır. Yapma. Şöyle bir kızıllık bir karakterimiz oldu.
O zaten en başta.
Neyse böyle kalsın. Yapma. Şimdi arkadaşlar gözümüzü böyle yap.
<laughs>
Oha! Neyse. Şimdi biz bu karakterimiz güzel olsun diyoruz da yani o kadar da
Aha. Bu, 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 bu.
bu güzel güzel.
Kanlı. Dur Allah için çok merak ediyorum.
Kan değil o. Hayır. Neyse arkadaşlar. Ama şimdi bir durun. Bununla oynamayacağız. Unutma. Bir saniye kendim oynayacağım. Arkadaşlar gelin. O kişi King ve King'e da King de oyunu test etsin.
Ya ben hiç oynuyorum. Dur arkadaşlar. Ay.
En baştan başladı işte. Ama en azından size oyunu gösterebilirim. Yüz, acısı ha. Bir saniye.
Evet arkadaşlar aradan bayağı bir zaman geçti.
Ve bekliyoruz. Şey, onun oyunu da yükleniyor.
Benimkisi yüz. Yüzde.
Yüze kaçmış.
Ee, yüklenmesi gereken süre bin yüz
Benim kırk altı mobdu ya. Benimkisi kırk altı mobdu. Seninkisi ne?
bin yüz üç nokta on yedi M M ay dur, iki, iki bin üç yüz otuz altı elli üç M B bin yüz üç on yedi M B yüklenmesi gerekiyor ve benim hala çok az.
Arkadaşlar ben aynı yeri tekrar yapmak istemiyorum. <laughs> Üç kere aynı oyunu oynadım. Arkadaşlar göstereyim. Şimdi tek başıma oynayacağım. Şimdi buradayız tekrar. Diğer karakteri yapmadım çünkü en baştan oynamak istemiyorum. O yüzden bunu da yaptım.
Şimdi şöyle bir güç veriyor. Bakın dondurma gücü. Sadece insanlar böyle <laughs> duruyor böyle. Onun yanına gitmezsem ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. O zaman buraya gidelim. Şimdi seni vururum. <laughs> Seni vururum. Seni vururum. Seni vururum. Şimdi bunu biliyorum. Bunu yapmıştım. O yüzden tekrar yapabiliriz. Okey. Oo, gidiyoruz ve pat bitti. Oyun böyle. Zor değil zaten. <laughs> Çok kolay. Sonra birisi geliyor. Oha. Apply. Chat. Şu anda seni döveceğim. İnsanları dövme, dövmeye çalışıyorum. Niye dövemiyorum? Ama güzel bir gücüm var ha. Onu sevdim.
Arkadaşlar şimdi ben geldim. O gitti. Niye? Ne diyor bu, anlamadım. Ne? Ben seni takip etmiyorum. Bana ne? La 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 la. Arkadaşlar loading story diyor. Hikaye yükleniyor, yükleniyor hikaye. Bu ne ya? Niye herkes böyle arkasını dönmüş? Herkes neye bakıyor? Ee, şuna bakın diyor falan ya. Ama bazen beni takip etmiyor. Buraya gel, beni takip et. No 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 no. No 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 no. Üniversite planı. Bu kişi birisini öldürmüş herhalde. Ben uydurdum bunu. O dünyanın içindeyim. Bu yüzden <clears throat> onu öldürmemiz gerekiyor. Hayır, kaçmalıyız. Hayır, ne? Hayır. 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 Bu da etrafına bakıyor. Aha. Nanik nanik nanik. Nanik nanik nanik. Ee, paniklemeyin, paniklemeyin. Ee, Spring e, benim rüyamdasınız gibi şeyler diyor.
Ee, herkes bu dünyada benim yüzümden ölecek. Ee, hikaye diyor. Demon was just starting diyor. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Hadi savaş. Savaş savaş. Oha, tüm dünya dolmuş. Şu gemiyle ben buradan kaçayım diyeceğim. Ne haber? Abi hadi savaş olacaksa olsun. Hadi savaş. Hadi savaş. Aha. Ne oluyor? Aha, kaçıyor kaçıyoruz. Bu kim lan? Lan bu, bu kim lan? Bu kim? Oley. Savaş ne olsun, ne olur ne olur. Abi biz bir adadaymışız. Yok bu kim la? Eyvah. Arkadaşlar bu kim? Hadi. Savaş olacaksa olsun. Evet savaş savaş savaş. Lan ben sana mı yenildim Allah'ını seversen ya. Ay deli. Anne al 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 al. Al. Evet arkadaşlar, süper gücümü kullanıyorum. Evet, süper mega hız.
Arkadaşlar evet. O ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? <gasps> Dı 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 dım dı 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 dım. Ne olur bununla da savaş ne olur. Oley. Oh. Eyvah. Arkadaşlar ne oluyor? Benim benim diyor. Evet savaş. Ha diğer karakter. Yuh. Ha arkadaşlar bunun geçtiği yollar lava. Aa. Arkadaşlar ölüyor. Yeniyorum galiba. Arkadaşlar yeniyorum. Bitti. Arkadaşlar öldürdüm seni. Evet arkadaşlar bitiyor. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Çok iyi bir video oldu. Tüm bosslarla savaştık ama hiçbirini de ölmedik. Hadi görüşürüz arkadaşlar.